Merhaba arkadaşlar. İsmim Süleyman Elma. 15 yıllık profesyonel aşçıyım. Erzurum doğumluyum. Erzurum'da ikamet ediyorum. Yeni bir programla başlıyoruz. İsmi Sen Yeter ki İste. Bugünkü ilk yemeğimiz Ali Nazik Kebabı. İsterseniz malzemelerimize şöyle sunup başlayalım. Bir baş kuru soğanımız var. Yarım kilo parça etimiz var. 4 baş patlıcanımız var. 4 adet sivri biberimiz var ama acı değil. 250 gram kadar süzme yoğurdumuz var. 2 yemek kaşığı salçamız var. 2 yemek kaşığı tereyağımız var. 3 baş sarımsağımız var. Sonda süslemek için de maydanoz ve yaş nane de kullanabiliriz. Önce etimizin mühürleme işlemini yapıyoruz. Evet, tavamızı bırakıyoruz. Sonra biraz kızmasını bekleyeceğiz. Etimizi mühürleyeceğiz. Ardından soğanımızı doğrayacağız. Evet, soğanlarımızı ince ince kıyıp, evet, doğradığımız soğanlarımızı bir kenarda böyle bekletiyoruz. Mühürleme işlemini ayarlıyoruz. 200 derecelik fırınımıza patlıcanlarımızı atıp onların közleme işlemini hallediyoruz. Ve etimizin mühürleme işlemine devam ediyoruz. Sonra 2 diş sarımsağımızı ince ince doğruyoruz. Etimizin mühürleme işlemi devam ediyor burada. Evet, şöyle bir kaba yoğurdumuzu boşaltıyoruz. Evet, doğradığımız sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Evet, tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Etimiz iyice mühürlenene kadar bekliyoruz. Mühürlenip suyunu çeken etimize 2 yemek kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz. Evet, karıştırıyoruz iyice tereyağı eriyene kadar. 1 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyoruz. Soğanımızı ilave ediyoruz. Etle beraber kavuruyoruz.
Evet, patlıcanlarımız da pişti. Bu arada patlıcanlarımızı fırına atarken birer tane böyle bıçak yardımıyla delmeyi unutmuyoruz. Evet, pişen patlıcanlarımızı böyle soğumaya bir kenara alıyoruz. Etimizi kavurmaya devam ediyoruz. Evet, 2 yemek kaşığı salçamızı da ilave ediyoruz. Evet, salçamızı da etimizle beraber kavurduktan sonra evet, patlıcanlarımızı şöyle köşelerinden tutarak soyuyoruz. Evet, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 3 çay kaşığı da tuzumuzu ilave ediyoruz. Suyumuzu ilave ediyoruz. Çok bir çay bardağı kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Patlıcanlarımızı doğrama işlemine geçiyoruz. Yaklaşık 20 dakika kadar falan közlenen patlıcanlarımızı doğruyoruz. Tabağın içerisine tekrar alıyoruz. Gördüğünüz gibi pratik, aparatif, hemen hazırlanabilecek bir yemek. Çok da kolay. Etimizin altını kapatıyoruz. Hazır etimizde. İşte şöyle ayarına bakabilirsiniz. Fazla sulu olmayacak şekilde.
Evet, servis tabağımızı alıyoruz. Evet, hazırladığımız harcımızı. Burada biz 4 kişilik yaptık. Siz de bizim yaptığımız ölçüye göre istediğiniz ayarda yapabilirsiniz. Evet, hazırladığımız patlıcanlı yoğurt malzememizi tabağımızın içerisine bırakıyoruz. Hazırlamış olduğumuz etli sosumuzu alıyoruz. Yemeğimizin üzerine bırakıyoruz. Evet, közlediğimiz biberlerimizi de şöyle kenarına yemek tabağımızın şöyle, diğer közlediğimiz biberimizi de şöyle şu kenarına. Yemeğimiz Ali Nazik kebabımız hazır. Afiyet olsun. Bir dahaki programda görüşmek üzere.